Gönlümde bir fırtına, sonu tufan. Rüzgar her estiğinde adını söylüyor. Kulaklarım sağır olsun diliyorum. Dudaklarıma mühürlenmiş gibi, sözcük gibi ismin. Hangi cümleye başlasam başına adını koyuyorum. Dilim lal olsun istiyorum. Aklım bir zincir vursun yüreğime. Her halkada demirin soğukluğu, yaktığın ateşi söndürsün diliyorum. Kalbime ayaz vursun, donsun. Öldürmeye çalıştığım sen değilsin, kaçtığım sen değil. Elimde bir hançer, sen yeni güne doğ. Bırak, bırak ben öleyim.